Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün e, yaklaşık on sekiz derece bir e, ısı vardı, sıcaklık vardı ve e, güneş de vardı. Güneş etkisiyle yaklaşık yirmi üç dereceye civarında, yirmi derecenin üstünde yirmi üç dereceye kadar olan bir e, ısı vardı. Ben de ısıyı görünce dedim ki meteorolojiye bakayım. Meteorolojiye baktım, yarın da aynı on sekiz derece ve üstü sıcaklık var. E, ben de e, bunun üzerine e, iki günde sıcaklık olacağı için beş cc arıya formik asit vermek için e, arılığa geldim. E, şunu şöyle söyleyeyim. E, önceki yıllarda burada on santimle otuz santim arası kar oluyordu. E, son iki gündür on sekiz derece üstünde sıcaklık oluyor. Nadiren şu anda gece soğuklukları yedi derece civarı, dokuz, genellikle yedi ile dokuz dereceye kadar düşebiliyor. Şimdi formik asit yedi ile dokuz derece e, civarında, yani on iki derecenin altında arının salkıma girmesini zorlaştıracağı için normalde e, sabahleyin formik asiti vermek lazım eğer o gün güneşse. Akşama kalmaması lazım formik asitin. Yani akşama kadar buharlaşacak kadar vermemiz lazım. Bu da yaklaşık e, normal dozun yüzde otuzu kadar olduğunu söylemiştim. Yani üç cc. E, normalde on cc kadar e, arıya veriyorduk. E, yüzde seksen beşlik olarak. Ve önceki yıllarda e, kovan içinden vermiş olduğum formik asitin arının iltica etmesine, özellikle de Şubat'ın son haftası, Şubat ayındaki e, güneşli günlerde, Şubat ayının on beşinden sonraki e, ilk güneşlerde arının e, başka kovanlara iltica etmesine ya da oğul atmasına sebep verdiğini söylemiştim. O yüzden formik asiti kış döneminde e, soğuk ortamda e, formik asitin aynı oksalik asit gibi pestisit etkisi, arıya zararlı etkileri, yani arıya zirai ilaç etkisi yapmaması için arının kovan, e, kovanda bir kirlenme olduğunu e, e, olduğu zannıyla, e, yani olduğunu değerlendirerek burası benim yuvam değil artık başka bir temiz bir yuva bulmam lazım tarzında bir koloniyi terk, e, başka yere iltica durumu olmaması için e, formik asiti düşük oranda ve kovan dip tablasından vermeye başladığımı bu sene söylemiştim. Şimdi ve aynı zamanda kovanlarda kireç hastalığı olduğundan bahsetmiştim. Sadece bir tanesinde. E, kireç hastalığını da kovan dip tablasından verdiğim formik asitle bayağı bir kontrol altına aldığımı söylemiştim. Şimdi e, bunun da sebebini e, yorum yapan arkadaşlar işte altına e, kireç ser. Biz e, altına kireç serdiğimiz, e, serdiğimiz kovanlarda kireç hastalığı görmüyoruz. Yani bir kireç hastalığının şey kirecin özelliğine Kireç nemi alıyor kovan içindeki. Aynı zamanda kirecin yapısındaki, e, sönmüş kirecin yapısındaki e, e, antibakteri, antibakteriyel, anti, e, yani hijyenik ortam dolayısıyla kirecin içinde mikrop barınamaması, aynı kül gibi mikrop barınamamasından dolayı e, tertemiz bir e, ortam olmasını izah ettiler. Peki içerideki nemi almanın bir diğer yolu var mı? Başka bir yolu var mı? Var. Mesela nedir bu? Ee, işte pudra şekeri uygulaması. Ama pudra şekeri uygulaması da genellikle yağmaya sebep olduğu için ve e, arının içerideki düzenini komple bozduğu için, e, ekstra e, iş yükü verdiği için biz genellikle güneşli havalarda e, tercih ettiğimiz bir şey ama uzun e, yaklaşık bir e, iki yıldır da kullanmıyorum. Bir iki yıldır kullanmıyorum. E, yani ku, e, yoğun arı sayısı yüksek olan arılıklarda bu e, zor. Şimdi size kirecin neden sebep olduğunu e, bizzat görsel olarak göstereceğim arkadaşlar. Burasının e, mikroklima iklimi etkisinde bir arılık olduğunu bahsetmiştim. Ve e, arılığı yukarıya doğru kaydırma, kaydırdığımı söylemiştim. Arkadaşlar bugün yirmi üç derecelik bir ısı vardı ve hiç yağmur yağmadı. Ancak dağdaki, yani Marmara Denizi'nin yukarıya doğru olan e, buharlaşması ve e, gündüz gece ısı farkından dolayı sabahleyin e, nem yapıyor demiştim. Saat şu an üçe geliyor. E, ve gündüz yirmi üç derece olmasına rağmen bu, bu nem gitmemiş halde. E, ve şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası komple su. Yani bildiğiniz su. İşte ıslak. Nemin etkisi, bakın sanki yağmur yağmış gibi. Ama yağmur buraya yağmadı. Ve e, güneş şu anda döndü. Bakın her taraf ıslak. Ve e, bu tarz aşırı nemli olan yerde gayet e, askeforoz mantar hastalıkları, askeforoz dediğim beyaz küf hastalığı, mantar hastalıkları ve kireç hastalığı gayet e, görülebilir. Şimdi kovanın olduğu tarafa bakalım. Yukarıya, kovanı yukarı almamın sebebini anlatıyorum size. Bakın arı çalışıyor ve yolda gelirken e, kırlangıçları, e, kır, kır, bir kırlangıç grubu gördüm. Arıları topluyordu. Yani bizim tarlacı arılarımızı topluyordu. Arı uçuşta. Muhtemelen e, suya çalışıyor ve temizlik uçuşunda. Şimdi arkadaşlar bu bölgeye bakıyoruz. Bakın bu bölgede O kadar nem yok. Bakın. Nispeten daha kuru. İşte orman bölgesi olunca böyle aşırı nem olan yerler bizim için sıkıntı. O yüzden aşağıki şurada bir yirmi metrelik bir mesafe var, düşünün. Yani on metre yirmi metrelik mesafe ne kadar fark ediyor? Ee, kovanları yere koymak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani zeminini alçaltmak zorunda kaldım. Bunun da sebebi e, burası aynı zamanda e, domuzların e, mekanı. Yani gece domuz geliyor. E, grup grup geliyor ve her tarafı eşeliyor. Buraları komple hep yerdeki e, bunlar hep domuzların bıraktıkları, bakın işte buralar, bunlar hep, evet, evet, sahibini tanıyan ama sokmak için ayırt etmeyen bir arımız. Bu gece domuz gelmemiş ama muhtemelen ya çakallar ya e, bu hafta ya çakallar gelmiş. Domuz gelse buraları hep yerleri eşiyor. Oradan anlıyorum domuz geldiğini. Bakın bunlar hep domuz ay- ayak izleri. Aynı zamanda bu e, burunlarıyla birlikte eşiyorlar yerleri. Hep iz yapıyorlar. Dağdan aşağı geliyorlar. İşte bunlar hep domuzların önceki bıraktığı izler, önceki haftalardan. Şimdi mecbur yere koyuyorum ki kovanı devirmesinler. Aşağı tarafta e, yedek koyduğum kovanları devirmişlerdi domuzlar. Ondan dolayı şimdi kovan arkalarına bakalım arkadaşlar. Formik asit vermedim bunlara. Sadece aromaterapik size bahsetmiştim. Nösema ilacı olarak kullanılan bir aromaterapik karışım vardı. Yağ karışımı vardı. Onu çok hafif nem var. Doğru dürüst bir nem yok. Çok hafif olarak, yani insan e, burnuyla koku almayacak kadar bir şekilde e, kekin içine katarak sadece e, varroaların etkilenebileceği, arıların bu aromaterapik karışımdan, keke kattığımız bu karışımdan etkilenmeyeceği şekilde e, bir karışım yapmıştım. E, bakın şu an e, herhangi bir herhangi bir ilaç vermedik buraya ve Bunlar dökülen varoalar. Bakın yine dökülmüş. Bakın kireç etkisi bunlar. Kireç hastalığı. Ve dolayısıyla e, bunun sonucunda bir dökülme. Yani bu varroa, bu varroalar, bu varroaların dökülmesi doğal varroa dökümü değil, kekten kaynaklı. Bu ilaçlı kek dediğimiz, biz ilaçlı kek diyoruz. Ee, cam şişede satılan nösema için kullanılan bir aromaterapik karışım var. Onu keke katıp denedik. Ee, evet arkadaşlar, burada da varroa tek tük, aynı zamanda karıncalar da taşıyor yani. Karıncalar da üstün. Evet arkadaşlar, yarın güneş olduğu için beş cc veriyorum. Ee, yarın güneş olmasaydı ve bugün sabah gelebilseydim üç cc verecektim. Bu gece hava iyi, o yüzden beş cc olarak kovan dip tablasına döküyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar konuyu kapatıyoruz. Şimdi bakalım ne alemde. Ön tarafta aşırı bir dışarıya çıkma yapacak mı? Yine arı çalışmaya devam ediyor. Kokudan dolayı kovana giriş güçlüğü var mı yok mu? Ona bakıyorum aynı zamanda. Herhangi bir anormallik gözükmüyor. Evet, kovanın önüne yığılma durumu yok. Evet, aşırı bir şey yok. Ve bu şekilde konuyu kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, evet. İzler, çakal izleri. Kovanları rahatsız eden izler. Çakal sürüsü geçmiş buradan. Evet, arıları rahatsız eden buymuş. Bu izler.